La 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 yirmi bin olduk. yirmi bin. yirmi bin, hadi bir tam. Şimdi ne olur ne olmaz bir maç yapacağım sizle. Yani Brawl Stars'ta. Hem bir de şey, beni oyuna eklemek isteyen varsa yani ben kabul ettim, ben kabul ederim yani kabule kabul edebilirim ben. Şimdi benim şeyim işte burada. Buradan yapabilirsiniz. Kaya kulüp yapamadıysanız kulübüme bakın. Kulüpten yaparsınız. <coughs> Biraz hastayım. Turnuvayı kaybettik. Çünkü olsun yani. Bak, bak oğlum, herkeste wasabi var. Ama gerçekten güçlü bir. Beni biri görüyor şu an. Bu gördü beni. Beni kim?
I don't wanna play no more. Time to go. I'll find the door.
Angelo, korkmuyorum senden. Gel kork benden. Angelo, korkmuyorum senden. Hadi gel kork benden.
I was
Ağzını böyle çevirdiniz siz. Angelo sıkıştı.
I sold you in a box.
Çok kötü oldu.
I was
Tamam, dört blok iyidir.